BERTEKS Şirketler Grubu bir aile şirketi olarak tekstil sektöründe faaliyet gösteriyor. BERTEKS Şirketler Grubu üç kuşak boyunca süregelen bilgi birikimi ve tecrübesiyle büyüyen, yeni teknolojilerle kendini geliştiren mükemmel hizmet anlayışı ve yüksek standarttaki üretim kalitesiyle her geçen gün gücüne güç katarak hizmet verdiği sektörlerdeki liderliğini koruyan öncü firmalar arasında yer alıyor. BERTEKS, tamamı son model dokuma makineleriyle üretim yapılan makine parkında yılda ortalama otuz milyon metrekare fantazi perdelik kumaş üretimiyle tescilli markaları olan İplik'te Pescofil, kumaşta Dolce Vita, Startül, Pescreen, ev dekorasyon ve cam balkon perde kumaş ve uygulamalarında Plisel markasıyla ev tekstili pazarında üstünlüğünü sağlamış bir gruptur. BERTEKS Şirketler Grubu bünyesinde fantezi iplikler, perdelik ve döşemelik kumaşlar, dekoratif stor perdeler, zebra, plise ve polyester screen perdeler, ev dekorasyon ve cam balkon perde sistemleri, tekstil duvar kağıtları, polen filtreleri, kartela ve kitap üretimi, sineklik ve filtre bezleri üretimleri gerçekleştiriliyor. Lider bir kuruluş olan BERTEKS, üretimde, hizmette, yaratıcılıkta, verimlilikte, çevreye duyarlı son teknolojik yatırımlarıyla dünya pazarında her zaman rekabetini sürdüren bir grup olmuştur. BERTEKS bünyesindeki ürün geliştirme ve tasarım ekibinin her yıl hazırladığı binden fazla desen şirketimizin tescili altında olup, müşterilerimizin isteklerine en iyi hizmeti verme hedefine odaklı olarak kullanılmaktadır. İpliğin bükülmesinden dokunmasına, boyanmasından paketlenmesine kadar tüm üretim süreçleri teknolojinin en son imkanları kullanılarak yerine getirilmektedir. BERTEKS Şirketler Grubu hem kendisine ait tasarımlarıyla hem de pazar ve müşteri talepleri doğrultusunda vermiş olduğu kusursuz hizmetle ev tekstili sektöründe belirgin bir üstünlük sağlamıştır. BERTEKS, başarılı ve parlak geleceğe doğru emin adımlarla yürüyen, teknolojiyi ve kaliteyi her zaman en üst seviyede tutan çevre dostu nitelikleriyle Türk sanayisinin parlayan yıldızı olmaya devam edecek.